Şeytan sizin için neyi çalıştırıyor?
Tanrı.
Senin vesilenle binlerce, milyonlarca insan İslam'ın tebliğine ulaştı. Cenab-ı Allah buna vesile olduğun için de bugün belki seni İslam'la şereflendirecek.
Aa.
Belki de ahirete gittiğinde senin bu videolarınla, önceki videolarımızla iman eden kardeşlerimize sebep olduğun için cennette müjdeleneceksin.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Mekke'ye doğru yola çıkıyoruz.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك
Kabe'ye çok az kaldı.
لا شريك لك.